Bana silah hele silah.
Hele bak güzelliğe bak ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Kurban olurum ben seni yaradanım.
Bu nedir lan?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Yok sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam, her şey yolunda.
Nedir problem kardeş?
Sıkıntı yok yok.
Elini indir, hareket yapma. Kodun mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin.
Gel buraya gel. Gel lan buraya.
Ben gelemem.
Allah! Yandım Allah!
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Bak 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 bak!
Kör gözünü sikeyim he mi?
Hayatımızı kararttın lan!
Benden bahsediyor.
İşte geliyor özel harekat.
Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorum dangalak.
Mercimek.
Düz gel düz. Heh, gel. Biraz daha yaklaşırsan bulacağım beni, gel.
Ne diyorsun sen, niye çağırıyorsun beni?
Kör gözünü sikeyim he mi?
Yeter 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 artık!
Arkadaşlar şu anda avcı kimliğimizle buradayız. Avcı kimliği. Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedik.
Sen kime vuruyorsun da emu kodum?
Ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha.
ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Burayı terk et!
Dino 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 gel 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 gel.
Bekle bekle geliyorum bekle.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Neredesin, Allah belanı versin.
Ebeğin amındayım.
Sübhaneke Allahümme ve tebareke esmike gayrike ceddike ve la ilahe gayrike.
Sus lan!
Yok arkadaş. Yok yok. Hadi canım. Yok bırak be.
Bu olur.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bak biz aşiretiz.
Vay canına.
Gördün eşeğin büllüğünü.
Saldır. Allah kahretsin.
Nasıl siktim seni?
Gel buraya gel gel.
Salak mısın Cemile?
Gelin dövüşün benimle, gelin gelin, serseriyim ulan ben. Beynim döndü.
Ay canım benim.
Allah'ım neler yaratıyorsun sen böyle ya.
Vurun lan pesevenge.
Kaçmasana oğlum. Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Gel buraya gel buraya gel gel.
Neredesin, Allah belanı versin.
Merhabalar. Merhaba merhaba kardeş.
Ne oluyor lan? He? Kör gözünü sikeyim he mi?
Ay yak.
Ben geldim. Hoş geldiniz.
Lan senin amını sikerim senin ya.
Bana bak, küfürlü konuşma, senin ağzını burnunu kırarım.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
İşte geliyor özel harekat.
Haso yapma Haso. Haso bırak adamı ya. Haso bıraksana oğlum ya. Lan ne yapıyorsun ya? Haso bırak oğlum ya.
Oh my God.
Kara köpek seni.